Hazirun, değerli meclis üyelerimiz, değerli basın mensupları, herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aralık ayı meclisimizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
A. Açılış ve yoklamanın yapılması. B. Önerge ile oluşan gündem maddeleri. C. Başkanlık teklifleri. Şanlıurfa Turizm Geliştirme Anonim Şirketi'nin 28.10.2021 tarihinde yapılan 2020 yılı olağan genel kurul toplantısında oy birliğiyle alınan karar gereği 2 milyon TL olan şanında müşterek hazırlanan sistem protokolünü imzalamak adına Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a yetki verilmesi hususunun belediye meclisinde görüşülerek karara bağlanmasını tertiplerinizi arz ederim. Ufuk Aslan, Kültür ve Sosyal
Evet, teşekkür ediyorum. Gündemlerimiz bu şekilde. Önergelerle ilgili olan kısma geçelim.
Önergeler.
Buyurun.
Hizmetler Komisyonu, Trafik Ulaşım Komisyonu havale edilmesi.
Evet değerli meclis üyelerimiz, ilgili önergenin Eğitim Komisyonu, Halkla İlişkiler Komisyonu, Sosyal Hizmetler Komisyonu ve Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Haliliye Belediyesi olarak her gün gelişen, hızla artan nüfusumuzla birlikte bizler de belediyecilik hizmetlerini sürekli ivedi bir şekilde yenileyerekten, hızlandıraraktan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu doğrultuda tabii ki bugün karar aldık. Biraz önceki sorularınızda da ifade ettiğiniz gibi sordunuz. Şu anda Şair Nabi mahallemizi ilgilendiren bir okul yeriyle ilgili, bir okul problemiyle ilgili, bir resmi kurum alanının oluşturulmasıyla ilgili Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzün oluru, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mizin nitekim 1/5000'lik plandaki değişikliği ve Şanlıurfa Valiliğimizin de isteği talebi doğrultusunda Haliliye Belediyesi olarak da biz de bu taşın altına elimizi koyaraktan Şair Nabi mahallemize inşallah havale ettiğimiz konu çerçevesi içerisinde bu haftada sonuçlanıp çıkacaktır. Şair Nabi mahallesine mevcut Şair Nabi Okulu'nun hemen altındaki alanı okul yeri olarak kazandırıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Önümüzde birçok konumuz, birçok maddemiz var. Her geçen gün ifade ettiğim gibi elimizdeki meclis kararlarımızdaki meclis üyelerimize de teşekkür ediyoruz. Her zaman için Haliliye'miz için kendileri destek oluyorlar, birlik ve beraberlik oluyorlar. Ve yine ilçe emniyet binasıyla da ilgili Haliliye'mize kazandırılmasıyla da alakalı yoğun bir uğraş sarf ettik. İnşallah Haliliye ilçemize bir ilçe emniyet müdürlüğü binasını Haliliye Belediyesi olarak bizler yapacağız. Bu binamız Ahmet Yesevi Mahallesi'nde hemen Tugay'ın arka tarafındaki 25 metrelik yolun üzerindeki bir maliye hazine arazisine ait resmi kurum yeri üzerinde inşa edeceğiz. Şu anda bunun da kararını almış olduk. Bir taraftan okulla ilgili çocuklarımızı ilgilendiren, geleceğimizi ilgilendiren, yine çocuklarımızı, gençliğimizi ve hepimizi ilgilendiren asayişle ilgili olan konuda da Haliliye İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün binasının yapılmasıyla ilgili meclisimizden kararları almış bulunmaktayız. Meclis üyelerimizin vermiş olduğu desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Haliliye'miz için Birlik beraberlik içerisinde, uyum içerisinde tüm kurumlarımızla, başta valiliğimiz Büyükşehir olmak üzere tüm paydaşlarımızla her zaman için birlikte ve ortak hareket etmeye gayret ettiğimizi ifade eder ve tabii ki en önemlisi vatandaşlarımızla olan diyalogumuz, onların bize olan teveccühü, bizlerin onlarla olan zamanı ve hemhali dolayısıyla vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı saygılarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum.